Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Instagram'da kapanan hesabınızı nasıl açarsınız onu göstereceğim. Bununla ilgili bana Instagram'da çok D M geliyor. Ee, şurada söyleyeyim arkadaşlar, hiçbir Instagram işlemini yapmıyorum. Bunlar için bana ulaşmayın. Yok şu hesabım kapandı açar mısın gibisinden hiçbir işlemi ne ücretli ne ücretsiz yapmıyorum. YouTube kanalımdan zaten videolarımı izleyip anlarsınız nasıl yapılacağını. Şimdi başlayalım videoya. Öncelikle herhangi bir V P N'den Almanya sunucusuna bağlanıyoruz. Almanya'ya bağlandık. Chrome'a geliyoruz. Şuraya Instagram otuz sekiz forumu yazıyoruz. Pardon. En üstteki Facebook sekmesine tıklıyoruz. Şimdi burada dilimiz Almanca olacak. Şurada Almancayı seçeceğiz. Şimdi buraya hesabımızdaki isim soyisim bölümünü yazıyoruz. Mesela Ekrem İmamoğlu atıyorum. Buraya e-postanızı yazıyorsunuz. Mesela şunu yazıyorum ben. Şuraya ise hesabınızın kullanıcı adını yazıyorsunuz. Mesela Ekrem İmamoğlu diyelim tekrardan. Şuraya ise telefon numaranızı yazıyorsunuz. Artı doksan atıyorum şöyle şöyle. Şimdi bu kısım çok önemli. Bu kısım her kişi için farklı olacak. Mesela Almanca çeviri diyoruz. Mesela merhaba Instagram ekibi. Bugün X X tarihinde hesabım kapandı. Herhangi bir kuralı ihlal ettiğimi düşünmüyorum. Lütfen hesabımı tekrar etkinleştirin diyeceğiz. Bu şekilde şunu kopyaladık. Şu X X yerine kapandığı tarihi yazacaksınız. Geldik şuraya yapıştırdık bunu ve gönderiyoruz. Sadece bu kadar. Burada kullanıcı adını rastgele attığım için böyle hata verdi. Size form gidecektir. Böyle gönderiyoruz. Yaklaşık bir iki saat içerisinde size zaten mail dönüş olacaktır. Hesabınız ise maksimum bir iki gün içerisinde açılacaktır. Kendinize iyi bakın.